Ne istiyorsun Fatma benden?
Anneme koşacağım.
Ha?
Anneme koşacağım.
<laughs> Anneme koşacağım diyor ya.
Gelmedi.
Ha?
Niye daha önce koşmadın?
Ne zaman?
<laughs> Önceden Esra ablan daha önce de koş dedi ya.
Annen ilk geldiğinde pişman mısın Fatma?
Evet.
Ha? Niye pişmansın?
Bilmem. Annemle gitmediğim için pişmanım.
Neyse ben o kadar bir sürü kavgalar tartışmalar onlar oluyor. Ben hep neticeye baktığım için şu son beni mutlu ediyor. Gerçekten Melahat teyze burada günlerce kızına gel dön lütfen seni korumak istiyorum diye çağrıda bulundu. O çağrılar cevapsız kalmıştı. Ama şimdi Fatma annesinden o affı diliyor, beni affet diyor. Tabii ki o anne koşarak geliyor. Alkışlar Melahat teyzeye.
Ay dur. Hemen gelmesin.
Tamam. Tamam bırak. Tamam. Tamam. Tamam kızım. Tamam. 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 Tamam.
Hoş geldin Melahat abla. Gel bu tarafına geç.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
Burada bana ters geliyor. Orada.
Allah razı olsun.
Orada Ahmet oturdu ya. O yüzden oraya geçmek istemiyorum.
Yine de. Ne?
Orada Ahmet oturdu.
Önce sizlere, Esra Erol'a,
<laughs> Ay gerçekten.
Başladı yine.
avukata teşekkür ederim. Allah razı olsun. Beni kızıma kavuşturdu. Çok çok teşekkür edeyim. Abilerime, kardeşlerime, bacılarıma, ablalarıma da çok çok teşekkür edeyim. Allah razı olsun. Şimdi iki laf Ahmet'e diyeceğim. Ahmet!
Anne bırak, anne otur.
Hayır, hayır kızım korkma, ben düşmem. Ben senin için ayaktayım kızım. Ahmet, hani dedi Fatma'yı seviyem altın almışım. Hani, hani? Sözünde bir iki ses.
Çıkmadı ama bir şey söyleyeceğim. Yani hepsi o biplendi ama hak etti mi?
Hani sözünde durdunuz?
Her zaman hani.
Hani sözünde durdu altın? Ben altın altın istemeyeyim. Sizin kimi az gözlükteyim. Benim kızım bana kavuştu ya. Yeter bana. Yeter.
Aa,
Altın altın istemeyeyim. Altından da sana olsun. Sen o yalanları şeyler Türkiye bildi ya. Yeter bana. Allah peygamber eser oldu. Avukatımdan yazı olsun. Kızımı bana kavuşturdu. Yeter bana.
o şarkı geçti.
Yok şakayı.
Melahat abla benim bu yani yayınlarda en sevdiğim ne biliyor musun? Şimdi çok diyorum ya hani o kavgalar, savaşlar, doğruyu anlatma mücadelesi var. Sonra en son buradaki kişilerin kafasını hani o gidenleri geri döndürme çabamızda gidenlerin kafası karışmaya başladığında doğru yolu hep bulmaya başlıyorlar.
Dur.
Benim için en kıymetlisi hem kalben hem manevi hem de gerçek anlamda sizin kalp kalbe ve yan yana olmanız. Şu anda en azından bunu başarmış olduk. Fatma kendi ayaklarıyla geldi.
Çok çok teşekkür ederim. Allah razı olsun sizden. Çok çok teşekkür ederim. Ama ben bu işin peşini bırakmayacağım. İbrahim'in peşini bırakmayacağım.
Uf, anne barak Allah'ından bulsun.
Hayır ben bırakmayacağım.
Ya anne barak Allah'ından bulsun işte ya.
Hayır ben bırakmayacağım kızım. Bu işimi halledeyim. İşimi halledeyim. Ben biliyorum ne yaptığımı. Sen hiç be korkma kızım. Sen ana senin dalındadın. Hiç korkma ana korkma.
Sizden bir şey isteyeceğim iki tane. <laughs> Beni psikiyatriye yollar mısınız?
<laughs> Söyle Fatma. Efendim?
Psikoloğa.
Psikoloğa mı? Psikiyatriste.
Ben de senden, ben de öyle diyecektim.
Gönderirim tabii ki. Hem de
İkincisi de bir hafta burada kalmak istiyorum.
bayılarak. Niye?
Aa, hemen gitmek istemiyorum.
Niye, ne yapacağım burada?
Aa.
Aa ne?
Esra abla ya yapma.
Yok bak kızım korkma. Amca için korkuyorsan sen kork.
Ha bu arada sen İstanbul'da yaşamıyorsun değil mi?
Yok işte.
Doğru, siz Sakarya'da yaşıyordunuz.
Evet.
Bir hafta kalayım işte Esra abla.
Ne yapacağım bir hafta? Ha?
Ya.
Şöyle kalırsın. Bu psikiyatriste gideceğin süreci ben Sakarya Akyazı'da da hazırlarım. Benim de seninle ilgili planım şu. Sen ailenin yanına dön. Kafanı toparla. Kalabilirsin, benim misafirim olursun. Hiçbir sıkıntı yok. Sen ailenin yanına dön.
Ne zaman? Yok döneceğim.
Bir hafta. Tekrar işine başla. Kafanı toparla, dinlen. Kafanı toparla, işine de başla. Tamam mı? Niye ağlıyorsun?
Mutluluktan.